Evet sevgili basın mensupları bazı yorumcular tarafından hedef tahtası haline getirildim. Ama önce beni dinleyin. Aslında maçı önde bitirdik diyebilirim. E, elektronik hata ortaya böyle bir skor çıkardı. Beşinci dakikada Emelike'nin topu direktten direkten dönmeseydi ya da So biraz daha streç yapıp ısınsaydı maç öncesinde bu maç bizimdi. İki haftamız daha olsaydı UEFA tamam hey hey iki hafta sonra oynayın. Sizin takım biraz kaynasın deseydi biz Arsenal'ı kesin elerdik. O son şişe içmeseydim ah o son şişe. Bakın yerli hocaya az şans veriliyor. Türk takımlarında hiç kızır değerli hoca yok. Yerlilere daha çok şans verilsin. Önce onlar geldiler. Biz sonra gelip onları yerlerinden ettik. Beyaz adam çok kötü. Yerli yersiz hocalara hep yabancılara şans veriliyor. İlk taçı biz kullansaydık Arsenal maçında skor farklı olurdu. Bakın Alex varken ilk tacı hep karşı takım kullanırdı. Ben bu sistemi değiştirmeye çalışıyorum. Zamana ihtiyacım var. 4-4-2 değil de eğer 4-8-3 oynatabilseydik uzatmalara taşıyabilirdik. Hop oturup kaldıracak, pıt diye coşacak, tuk diye yana yatıracak, höt diye kızacak, len diye atar yapacak bir takım hazırlıyoruz. Bakın 3 güneş yılına ihtiyacım var. Çok fazla değil. Sonra beklenen özene takım gelecek. Arsenal'la bir üçüncü maç daha yapabilsek aslında olsa öyle bir ihtimal. Neyse hadi hayırlı günler.